Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet sevgili destesini şöyle bir alalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Güzel duygular. Bu kişinin sizinle ilgili böyle bir sıcak sıcak, alev alev yakan duyguları var gibi gözüküyor. Büyük Arkana Güneş kartı ile başlıyoruz arkadaşlar. Sizden daha yeni tanışmışsınızdır, çok büyük elektrik almıştır, çok büyük bir çekim gücü hissetmiştir. Böyle bir içinde, böyle bir kendisine belki de buz, ruhundaki buzları eritecek şekilde bir takım duygular hissetmiştir. Ve güzel duyguları, sıcak duyguları var bu kişinin şu an için sizinle ilgili. Hem de ikiz alev kartı ile birlikte arkadaşlar. Bu kişi size karşı çok derin bir bağ. İsterseniz dediğim gibi yeni karşınıza çıkmış olsun. Çok derin bir tutku, alev, ateş, arzu, sıcaklık ne derseniz gerçekten güzel duygular içerisinde, tutkulu duygular içerisinde ve derin bağlı, bakın değnek, ikiz alev enerjisi var. Bir e, duygu durumu var şu an için bu kişinin sizinle ilgili. Hemen yardımcılara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Hmm. Fakat burada ya arada birileri olduğunu düşünüyor arkadaşlar ya da aranızı bozmak isteyen kişiler var. Fakat bu aranızı bozmak isteyen kişilere rağmen ya da öyle zannetmesine rağmen, kimileri çünkü bunun sizden kaynaklandığını düşünüyor olabilir. Yani acaba hayatında biri mi var şeklinde. Kimileri de gerçekten aranızı laf taşıyarak vesaire bozmak isteyen etkenler olabilir. Arada belki de yanlış anlaşılmalar olabilir, yanlış yargılamalar olabilir.
Ya da gerçekten arayı bozmak isteyen kişiler olmuş olabilir. Bu kişiyi belki de ayartmak isteyen insanlar olabilir. Bütün bunlara rağmen sizinle ilgili hissettiği o sıcak duygular, o ikiz alev bağlantısı bir yere gitmiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama ya dediğim gibi bu kişi aranızda engel olan üçüncü faktörler olduğunu düşünüyor ama buna rağmen sizden vazgeçemiyor. Ya da gerçekten ciddi ciddi aranızda laf taşıyan, yanlış anlamalara karşı tarafı ayartmaya çalışan kişiler var. Fakat buna rağmen yine bu kişi sizi kafasından çıkaramıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çok sıcak duygular içerisinde. Şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki gerçek hisleri. Bakın, kavuşmanın hayalini kuruyor. Gerçekten mesela geçmişiniz vardır. Gerçekten hayatı hayatın pardon araya biri girmiştir. Ya da bunu yanlış anlaşılmalar, kıskançlıklar da girmiş olabilir. Bazen illa gerçekten biri yoktur arada ama kıskançlıklar olmuştur. E, her halükarda bu üçüncü faktörler ya da bu üçüncü faktörlerin etkisi ya da dedikodular vesaire her neyse aslında onların ortadan kalkmasını ve sizinle kavuşmanın hayalini kuran bir e, duygusal durumdan geçiyor gibi gözüküyor bu kişi şu an için arkadaşlar. Evet, şu an için bu durum her neyle ilgiliyse bakın, biraz dengede kal, sabret, bekle, mesafeyi koru. Dur şu anda sana çok sinirli, hemen üstüne gitme. Dur belki de hayatında biri olabilir, hemen acele etme. Bakın senaryolarınıza göre söylüyorum. Ya da dur şu an için adım atmakla ilgili acele etme. Bir birazcık daha bekle. Dengede kalması gerektiğini düşünen bir zihin yapısı var şu an için arkadaşlar. Bakın kavuşmanın hayalini kuruyor duygusu olarak ama bakın dengedeki o yüzündeki o ifadeye, yani böyle bir sabret, acele etme, duygularını mantığını dengele. Bu sırada evet mesafe var ve mesafeyi kapatmak için bir şey yapma diyen bir zihni var. Ama duygu durumu kafasından çıkaramayan bir durumda. Ha ya da işte hiç başlamamış örnek veriyorum ya hayatında biri varsa dur biraz bekle gibi.
Allah Allah. Evet bakın arkadaşlar, yılan kartı çıktı bu sefer de. Çünkü diyor ki bu kişi, ya hata yaparsam, hatta belki de şöyle düşünüyor da olabilir, ya hayatında biri varsa, ya ben kendimi kandırıyorsam diyenler olabileceği gibi, geçmişiniz varsa ve bu geçmişte bu kişinin size hata yapma gibi bir durumu varsa ya da en azından bu tarz e, çıkarımlara başvurulduysa, yani çıkarımlarda bulunduysanız, evet beni aldatıyor vesaire şeklinde, her türlü bu yılan enerjisiyle ilgili arkadaşlar, neyse bakın yine tekrar diyorum, geçmişinize, e, her şeyin senaryosuna göre değişir bu durum. Bir, hiç geçmişiniz yoksa bu kişi hata yapmaktan korkuyor olabilir. Hatta gerçekten yine araya fitne fesat sokan insanlar olabilir. Ay onun hayatında biri var, sen nereye gidiyorsun diyenler olabilir. Yanlış anlamasına sebep olacak şekilde. Ve o yüzden temkinli yaklaşması gerektiğini düşünen bir zihni olabilir. Hayır, geçmişiniz varsa ve bu kişi gerçekten size hata yaptığını düşündüğünüz bir durum yaşandıysa, belki yanlış anlaşılma bir dahi olsa bu, bu durumla ilgili bir yatışma sürecinin geçmesi gerektiğini, hemen size, size gelip üstelememesi gerektiğini düşünen bir zihni olabilir. Şöyle diyor olabilir. E, atıyorum belki de gerçekten aldattı ve siz bunu öğrendiniz. Biraz sakinleşmesini bekleyeyim, sabredeyim. Ya da hayır beni yanlış anladı ama yine de sonuçta ortada bir yılan enerjisi var. Yine de ben biraz yatışmasını bekleyeyim. Ya da hayır hiç geçmişiniz yok. Ya hayatında biri varsa, ya yan, yani onunla ilgili yanlış kararlar verirsem ve hata yaparsam. O yüzden şu an için dengede kalmalıyım diyen bir zihni var arkadaşlar. Ve bu durum bakın bunu sürekli düşünmek, yani duyguları alıp mantığa, mantığa boşaltmak, mantığı alıp duyguları boşaltmak aslında sabretme kartıdır ya, denge kartı. Aslında gerçekten zorlanan bir süreçte. Aslında yani zaten surat ifadesine bakın demiştim dengenin arkadaşlar. Tükenmiş bir vaziyette hissediyor. Gerçekten aranızdaki kavuşamama, başlayamama, yanlış anlama ya da hatalar neyse bunlarla ilgili aslında gerçekten e, tükenmiş hissediyor kendisini. Ee, ve bir şeylerin dediğim gibi bir şeylerle ilgili üstelemekle ilgili şu an için mesafeyi koruyan bir durumda. Gelecek adım atacak takat yok sanki.
Yapabildiği tek şey varsa arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili verebildiği bir karar, o da sizin onun ruh eşi olduğunuz. Bakın hem ikiz alev çıktı hem ruh eşi bağlantısı çıktı. Diyor ki evet ya, tamam, ben bu kişiye karşı inkar edilemez bir şekilde derin bir ruh eşi bağlantısı hissediyorum. Hatta yine geçmişiniz olup işte hatalar vesaire durumu yaşandıysa bu kişi sizi kafasından çıkaramadığı gerçekliğiyle de hayır tamam ya unutmam gerekiyor belki ve hatta tükenme gibi bir durum var ortada ama yok yani gitmiyor. Onun benim ruh eşi olduğuma karar, ruh eşim olduğuna karar verdim. Böyle bir durum içerisinde, böyle bir bakış açısı içerisinde arkadaşlar bu kişi buna karar verebilmiş. Siz onun ayrılmaz bir parçasınız. Ya da size karşı derin bir bağ hissediyor. Belki de sebebini bilmediği bir şekilde. Hmm, evet bakın. Bu kişi de arkadaşlar gerçekten acı çeken bir durum var gibi gözüküyor. Yani ve ama şöyle, neden biliyor musunuz? Hem ruh eşi bağlantısı hissediyor. Ondan sonra aslında sizinle kavuşamama, tükenme, keder gözyaşları, bütün bu ortada ne varsa bunun aslında bir mutluluk gözyaşına dönüşmesini bekleyen bir süreçte ama bir takım şüpheleri var bu kişinin. Ee, olmayacağına dair, fırsatın kaçtığına dair, belki hayatınızda biri olduğuna dair. Şu an için o yüzden adım atmak, evet ben buradayım demekle ilgili, demekten yana kararını vermeyen ama ne olursa olsun evet o benim ruh eşim diye kararını veren bir yaklaşımda bu kişi. Beklemek. Beklemeye karar vermiş arkadaşlar. Seni sonsuza kadar bekleyeceğim. Ne bileyim, beni affetmeni bekleyeceğim. Yatışmanı bekleyeceğim. Hayatında biri olmadığı gerçeğini önce bir bekleyeceğim, gözlemleyeceğim, sonra bakacağım olaya. Ama ne olursa olsun sen benim ruh eşimsin diyen açıkçası bir yaklaşım, bir tavrı var bu kişinin kendi içinde. Bakalım size bakınca ne görüyor diye soracak olursak, size bakınca arkadaşlar bir kere çok güzel, çok yakışıklı, hatta belki de çok başarılı, potansiyeli olan, birey olarak ön plana çıkan birini görüyor olabilir. Genel itibariyle ama özellikle ilişki konusunda baktığımız zaman bireyci bir yaklaşımınız olduğunu düşünüyor. Geçmişiniz varsa tamam onu artık affetmiyorsunuz ve tek başınasınız. Kendinizden eminsiniz. Geçmişiniz yoksa da yine kendinden emin, bireyci bir yaklaşımınız var ve sınırlar koyan bir tavrınız var. Ve yine hayranlık uyandıran bir tavrınız var. E, duruşunuz var gibi bir gözlemi olabilir bu kişinin sizinle ilgili.
Tılsım ası kartıyla hayat, geçmişiniz varsa kendim artık yeni bir düzen çizdim ben. Kendimden de eminim. Bu durumunda, durumla ilgili de kendimi gayet eminim. Neyi hak ettiğimi, neyi hak etmediğimi, kendime güveniyorum şeklinde bir duruş sergilediğinizi, hayatınıza yeni başlangıçlar yaptığınızı düşünüyor olabilir. Hayır, geçmişinizde yoksa da yine dediğim gibi potansiyeli yüksek, hayatına belki bu dönem iş, para, eğitim, kariyerle ilgili yeni başlangıçlar olan, kendine bir düzen kuran, düzeni bu şekilde sınırlar çizmiş bir bağımsız bir kişi görüyor sizde işin özeti olarak arkadaşlar. Evet, sanki ya hayatınızda bu dönem ondan bağımsız da olsa bir şeyle ilgili bir çözüm bulmuş ve yeni bir başlangıç yapmışsınız, sıkıntılarınızdan kurtulmuş ve kendinizi kendinize de ispatlamışsınız. Kendi ayakları üzerinde durabilen bir insan pozisyonuna gelmişsiniz. Ama yine ilişki itibariyle de yine karakter olarak, duruş olarak hele hele geçmişiniz varsa sanki sıkıntılarınızdan kurtulmuşsunuz, kendinize sınır çizen bir yön çizmişsiniz, yeni başlangıçlar yapmışsınız, kendinizden eminsiniz, mutlusunuz, mesutsunuz gibi gibi bir gözlemi olabilir arkadaşlar. Ya da olayı çözmüşsünüz yani, hani tamam. Ve kendinize bakın, sınır vesaire dedim hatırlarsanız, geri çekmişsiniz. Özgür, bağımsız, tek takılıyorsunuz. Hiç başlamamış bir ilişkiyse de böyle bir duruşunuz var. Kendini geri tutan, ona duygularını göstermeyen, çok duygusal yaklaşmayan, en azından şu an için böyle davranan gibi bir yaklaşımınız olduğunu, bir duruşunuz olduğunu düşünüyor. Kararlarını bu kişi olabildiğince bu kadar güzel duygularla birlikte şu an için akıllıca almak istiyor, stratejik yaklaşmak istiyor. Aslında bu çok yoğun duygularını işin içine karıştırmak istemiyor. Zaten bir dengede kalmaya çalıştığını söylemiştik hatırlarsanız, zihni öyle diyor demiştik. Alacağı kararları, atacağı yeni adımları sizinle ilgili e, düşünerek, dediğim gibi duygularından uzak, mantık çerçevesinde almak istiyor şu an için karşınızdaki kişi arkadaşlar.
Bakar mısınız? Tilki çıktı. Uyanık olmalıyım, kurnaz olmalıyım, hata yapmamalıyım. Yoğun duygular bana hata yaptırabilir. Ee, içimdeki yanan ateş bana hata yaptırabilir. O yüzden de bu ateşi birazcık e, köz haline tabiri caizse getirip kararlarımı o yönde yapma, vermem lazım şeklinde bir bakış açısı var. Ama size bir kere çok değer veriyor bu kişi ama sanki şöyle bir enerjisi var arkadaşlar. Onun gözünde değerli olmak istiyorsam, benim değerimi bilmesini istiyorsam ya da ya da bu değerli ilişkiyi korumak istiyorsam, tamam mı? Atacağım adımları kurnazca atmalıyım. Yani çok peşinden koşarsam, hani şey vardır ya, kaçan kovalanır diye bir klişe vardır. Ee, belki de yeteri kadar beklediğim aslında değeri görmemiş olurum. Hatta bunun cevabını görmeden ben üstelemiş olurum ki bu benim için yanlış olur. Böyle bir değer, bakın size değer veriyor bu kişi ama aynı değeri sizden görebileceği anı şu an için beklemesi ve bununla ilgili aldığı kararları akıllıca alması gerektiğini düşünüyor. Çok üstelersem değersiz olurum diye düşünenler olabilir. Ya da şu an için bana kızgın, tamam mı? Beni affetmiyor. O yüzden de onun gözündeki, gözündeki değerimin oluşmasıyla ilgili şu an için kurnazca adımlar atmalıyım. Çok duygularımı hemen gösterip üstelememeliyim, onu sık boğaz etmemeliyim. Ee, ya da çok düşkün gözükmemeliyim gibi bir yaklaşım içerisinde. Ama size karşı duyduğu, bakın duyguları adeta o istir, istiridyenin içindeki gibi tilkice bir enerjiyle şu an için saklaması gerektiğini düşünen ve bunu isteyen bir süreçte. Evet, ona karşı çok duygularım var. Evet, ona çok değer veriyorum. Ama ben değer görüp görmeyeceğim bilene kadar bu şu an için stratejik hareket etmeliyim gibi bir yaklaşımda. Hmm. Şimdi bakın, tutkuları, duyguları bu kişinin sizinle ilgili zirvede. Öncelikle anlatabiliyor muyum? Hatta belki de e, işte çok beğeniyor, çok güzel, çok yakışıklı vesaire demiştim hatırlarsınız. Bir hayranlık, tutku anlamında çok e, nasıl söyleyeyim, üst düzey bir çekim gücü. Fakat aynı zamanda aranızda şu an için bir yasaklık duygusu içerisinde bu kişi. İster araya giren yılanlardan olsun, ister yanlış anlaşılmalardan olsun, isterseniz e, şu an için size ulaşamayacağını düşündüğünden dolayı olsun arkadaşlar. E, ve bir şey ne kadar yasaksa o kadar çok arzulamakla ilgili olsun. Büyük tutkular ama bir yandan böyle bir yasaklık duygusu, ulaşılmazlık duygusu içerisinde bu kişi.
Evet, bakın aslında sizinle bir şeylerin doğru düzgün bir ilişkiye başlamak ya da bozulan düzeniniz varsa onu tekrar korumak, bunun hayalini kuruyor bu kişi arkadaşlar. Böyle bir şey arzuluyor aslında bu kişi sizinle. Ama sanki bu yuvadan şu an için e, dışlanmış gibi hissediyor kendisini. Çünkü yasak e, duygusu var demiştik hatırlarsınız. Dışlamaktan kastım illa sizin hani ben seni dışlıyorum tavrı değil. E, gerçekten imkansızlıklar, gerçekten yanlış anlaşılmalar, hepsini düşünebilirsiniz. Evet, bakın yani arkadaşlar bu kişide bir hmm, sanki hakkı bu ilişkiyle ilgili, belki de o yılan enerjisiyle ilgili tam olarak istediğini elde edemediği, hatta belki de hakkının elinden alındığı, dediğim gibi tekrar diyorum, bunu te-, siz biz zaten elinizi alıyorsunuz manasında değil, durumun kendisinden dolayı böyle bir haksızlığa uğramış gibi de bir duygu durumu da var bu kişide. Yani hayatınızda biri olduğunu düşünüyorsa ya da size hiç ulaşamayacağını düşünüyorsa, du-, bağımsız bir duruşunuz vardı. Sanki kendisine tırnak içerisinde bir haksızlık yapılıyor. Bakın haksızlık yapılmaktan kastım şu. Bu da mı gol değil? Aşk hayatı ile ilgili. Böyle hissediyor olabilir. Ya da gerçekten onu yanlış anladığınızı düşünüyor olabilir. Ve gerçekten haksızlık yapıldığını, yani bu ilişkiyle ilgili aslında tam olarak istediğini elde edemediğini düşünüyor olabilir. Ya da gerçekten araya gerçekten soyguncu kişiler, yılan kişiler girmiştir ve bunun etkilerini bu kişi şu an için fazlasıyla hissediyor, ilişkinizi fazlasıyla hissediyor olabilir arkadaşlar. Ama bakın romantik duyguları var bu kişinin sizinle ilgili. Hem tutkusu var zaten hem de romantik duyguları var. Ve sürekli sizi düşünüyor. Bu kişinin aklında, fikrinde sürekli siz varsınız arkadaşlar. Ve bakın sizde o tamam, o halletti, o yolu bulmuş, hayatını düzene koymuş, ilişkimizle ilgili, aradaki potansiyelle ilgili ya da ne yapması gerektiğinden gayet emin ve çözüm bulmuş e, demiştim hatırlarsanız. Size baktığı zaman onu görüyor. Ama kendisi bakın daha bir çözüm arayışında. İhanet mi etti? Onu nasıl telafi edebilir? Yanlış anlaşılmalar mı girdi? Onu nasıl telafi edebilir? Size ulaşamayacağını düşünüyor. Onu nasıl telafi edebilir? Bir çözüm arayışında. Peki tarotun sana tavsiyesi ne? Oo, bir kere aşk hayatınla ilgili duaların, dileklerin gerçekleşecek diyor arkadaşlar. Bir kere buna inanman, bundan emin olman konusunda öncelikle bir uyarıda bulunuyor.
Hatta romantik bir teklifle, duygusal bir teklifle karşılaşma olasılığın yüksek diyor. Ay, alabilirsem bugün. Hı. Hmm. Bakar mısınız? Görmek istediğin biriyle ummadığın anda karşılaşacaksın diyor arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili dualarınızın ve dileklerinizin gerçekleşme olasılığı var diyor. Ya belki kiminiz için çok yakın zaman içerisinde olmayabilir ama bir şekilde sen bu dileğe ulaşacaksın diyor. Romantik teklif almak, karşılaşmak, arada bir iletişim olması konusunda. Özellikle burada birazcık şansın yaver gidebilir. Kader, baht, şans senden yana gülebilir. O yüzden de belki de çok karamsar düşünmemen konusunda aşk hayatınla ilgili kartlar sana bir tavsiyede bulunuyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.